Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yıla bereketle girmek istiyorsanız, evimde bereket olsun, işimde bereket olsun diyorsanız elinize bir şöyle kırmızı kese alıyorsunuz. Arkadaşlar bu ritüeli yeni yıla girmeden yirmi dakika önce yapacaksınız. Elinize bir kese alacaksınız. Bu kesenin içerisine bir miktar böyle kuş buğdayı koyacaksınız. Biraz bu şekilde mısır koyacaksınız. Çörek otu koyacaksınız. Mercimek konulacak. Biraz pirinç, kuru fasulye ya da nohut bir miktarda ondan koyacaksınız. Evde kaç kişiyseniz hayvanlarınız da dahil o kadar kesme şeker, bir miktar turşuya koyduğumuz tuzlardan iri tuz. Evde kaç kişiyseniz o kadar çubuk tarçını da koyuyorsunuz. Ekrana yazacağım duayı bunun üzerine yüz kere okuduktan sonra bu keseyi daire kapınıza asacaksınız ve bir yıl ellemeyeceksiniz. Bir yıl orada asılı kalacak. Bütünün hayrına olsun.